Hello, herkese merhaba, ne yapıyorsunuz?
Eylül, yeni bir oyunla beraberiz.
Evet.
Bugünkü oyunumuzun ne olduğunu biliyor musun?
Evet.
Nedir, anlatabilir misin?
Arkadaşlar şimdi burada renkli sularımız var ve renkli balonlarımız var.
Arkadaşlar renkli.
Burada da pimpon topumuz var. Onları şuradan böyle yapıp evet.
Tabaktaki her suyla aynı renk balonumuz var.
Evet.
Pimpon topunu atacağız. Hangi renk suya denk gelirse o balonu patlatacağız.
Ve
İçinde ne çıkacağız?
evet.
Çıkacak bilmiyoruz değil mi?
Bir tanesini sana patlatacağız, bir tanesi de bana.
Tamam. Şimdi ilk atışı tabii ki sen yapacaksın. Torpilli Eylül. Hadi bakalım.
Ya.
Hazır mısın?
Bir saniye. Dur bir saniye.
Şimdi bakalım hangi renk suya e, topumuzu düşüreceğiz.
Allah'ım bakayım. Bakalım.
İzliyoruz. Eylül, turuncuya geldik.
Oh,
Bakalım e, sen dokunmuyorsun. Ben arkadaşlar turuncu balonu aldım.
sen bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Gel yanıma.
<laughs> Ay dur, bu da düştü.
Gel yanıma. Tamam, sıkıntı değil. Şimdi bence bunu senin patlatman lazım.
Hayır, ben patlatamam.
<laughs> Neden korkuyor muyuz?
Evet, ben patlatamam.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, şeyi ver bana bakalım.
<laughs>
<laughs> Patlatalım hemen bir tane. Ver bakalım.
Ama dur ben gideyim, kulağımı kapatacağım. Ama tam kulağımın yanında yapma. <laughs> Ne olur.
Neden ki?
<laughs> Ayşe balonla bir sıkıntım var, korkuyorum.
Korkuyor musun? <laughs>
<laughs> Korkuyorum.
Niye korkuyorsun böyle ki? Tamam Eylül, patlatacağım şimdi.
Ay.
Eylül, hazır mısın?
Hayır değil.
Yakınıma gel bakalım.
Ay balon düşmüş. <laughs> Şuraya böyle.
Bir yakınıma gel. Tamam, kulaklarını kapat. Kulaklarını kapat bence, gel.
Tamam.
Neymiş?
Allah'ım gelmedi, sana şükürler olsun.
<laughs>
Çok ses ses çıkmış be.
Aynen aynen, çok fazla ses çıkmadı.
Yok.
Ne vardı içinde? Köpük mü, ayran mı, süt mü? Nedir bu?
Süt süt.
Beyaz bir şey var. Süt değil mi bu?
Evet. Bence <laughs> yeri temizlemek gerekli mi? Çok da demedim buraya.
Ya gerekmiyor. Şimdi Eylül, bende sıra.
Şöyle basam.
Turuncu balonu yedik.
Arkadaşlar yani korkmama hiç gerek yokmuş. Baksana sadece koluma geldi.
Tamam.
Kesin.
Peki benim bir daha turuncuya gelse ne olacak? Turuncu balonumuz yok.
Evet. E, o pas yani.
Demek ki o...
Pas demek.
Tamam, o yok. O yok. Pas geçiyoruz. Böyle olmadı.
Aa, <laughs> annem annem.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Endi takip ediyor.
Sen aldım ben.
Tamam.
<laughs> O kırmızı. Gel.
Eylül kırmızıda.
Gel gel.
Şimdi sen yapabilecek misin peki?
Neymiş?
Bir anlamadım şey.
İçine bakmak yok. İçine bakmak yok.
Bir şey söyleyeceğim. Doğal bir şey var ama.
Evet.
Baba sana bir şey söyleyeceğim. Şansına kötü bir şey gelmiş olabilir.
Evet. Olabilir. Patlatabilirsin. Hadi bakalım.
Ben nasıl senin boyuna çıkacağım ya?
Ben böyle eğilebilirim senin için.
Aa, ben çok korkuyorum.
Korkma korkma bir şey yok. Hadi.
Sen kendin patlasın.
Hadi bakalım.
Çok korkuyorum. Aa, e, sen.
Hadi patlat bakayım. Ne vardı şey bunda? Sarı bir su.
Bilmiyorum, anlamadım.
Limonata mı var? <laughs>
Ay yumurta.
Yumurta mı var? Değildir herhalde ya.
<laughs> Yumurta yumurta.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Sarı kan akıyor.
Arkadaşlar eşim sürprizleri hazırladığı için çok fazla bilgimiz yok. Sürpriz oluyor hakikaten.
Arkadaşlar çok da ses çıkmıyor.
Kırmızı yumurtaydı.
Kırmızı yumurta mıydı? Tamam, sumur yumurtayı yedik. Şimdi Eylül sıra seninle. Gel bakalım atış yap.
Arkadaşlar hiç de ses çıkmıyor. Çok korkunç değil.
Atış yap gel bakalım.
Bunları alayım mı?
Yok, onlar durabilir. Sadece bizim üç rengimiz kaldı. Yeşil, sarı ve mavi. Bakalım onları doğru atmaya çalış. Hangisini tercih ediyorsan.
Ee, tamam. <laughs> Yeşil geldi.
Eylül yeşile denk geldik. Şimdi geliyorum yanına Eylül.
Sen alıyorsun. Ben kulaklarımı kapatacağım.
Belki içinde bir şey var mı bilmiyoruz. Bakacağız ama.
Hemen patlat.
Eylül boş gibi duruyor ama. Aha, konfeti.
Kan çıktı.
Konfeti döküldü orada. Hadi bakalım.
Sana size bir şey söyleyeceğim. Bu konfeti mi?
Konfeti gibi bir şey.
Siz nasıl bunu buldunuz?
Anne hazırlamış işte.
<laughs> Ben hazırladım.
Tamam.
Aa! Ya her tarafım konfeti oldu.
Şimdi sen de sıra Eylül.
Aa.
Ne kaldı bizde?
Hayır, sende sıra.
İki rengi hayır. Ha ben de sıra.
Siz temizleyeceksiniz.
Tamam ben atıyorum. Tamam şimdi ben de sıra. Ben hangisini tercih etsem bilmiyorum ama bence sarıya çalışabiliriz.
Hayır. Sarıyı tercih et bence. Sarı güzel renk.
Olmadı. Olmadı. Bekliyoruz.
Gelme. Gelme. Ya hayır ya hayır, bu sarı gelmiş.
<laughs> Hayır hayır mavi geldi.
Ben? Hayır hayır.
Eylül maviyi patlatıyoruz tatlım.
Hayır.
Hadi bakalım hadi bakalım. Geliyorum yanına. Sarı da büyük ihtimalle sana kalacak. Ya da ben... Boş mu? Sürpriz mi?
Baba, baba sana bir şey söyleyeceğim.
Ha peki şu da vardı.
Hayır.
Boşu bulana ne vardı? Ödül vardı, doğru mu?
Baba benim için sarıyı alamaz mısın? Eğlenceli pat.
Sarıyı alabilir miyim? Tamam hadi sarıyı patlat.
<laughs> Arkadaşlar sarı olmuş.
Senin şansın. Sarıya koyalım. Mavi de senin için patlatacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Ama boş mu değil mi bilmiyorum.
Şimdi sarıyı bana patlat.
Baba içinde bir yoğunluk var şurada.
Ha? Tamam sen şey yap. Sarıyı al şimdi.
Ama sarıda da böyle su parçacıkları var. Nerede? Aa.
Aa, bayağı bir, bir şey var Eylül'üm.
İğne nerede?
İğne nerede bilmiyorum.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bu şey gibi.
Ne gibi? Eylül hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım patlat. Hadi oturuyorum böyle.
Oo.
Üç, bunda ne var acaba? Anne ne koydu?
Yıkanmış oldum.
Yıkanmış oldum. Arkadaşlar su içinde kaldık. Bir havlu gerekiyor bize.
Durun ben getireyim.
Tamam, gerek yok. Şimdi sen de şey yapalım.
<laughs> Gerek yok mu peki?
Bence gerek yok.
<laughs>
Sarıyla e, maviyle senin için patlatacağız.
Tamam.
Hazır mısın?
O zaman. Sanırım sarı boştu.
Hadi bakalım.
Hey.
İğnemiz nerede?
Bilmiyorum. Aa, şuradaymış.
Hadi bakalım.
Allah'ım.
İçinde ne var bilmiyorum. Boş gibi duruyor ama. Hazır. <laughs> Nasıl hissediyorsun?
Bir şey geldi sanki.
Korktun mu? Yok. İçinde bir şey yokmuş demek ki.
Aa, Aa.
Boşun.
Normalde ödül vardı.
Aynen. Demek ki boşun ödülü de bizim neyimiz Eylül?
Ama size bir şey söyleyeceğim. Ben babamdan hile aldım.
Milkshake.
Yani babamı su çıkartmak için su yaptım babama. O yüzden e, bu, bu ödül babamın olsun.
Hı. Öyle mi?
Evet.
Tamam. Ben içeceğim ama sana vermeyeceğim. Bilgin olsun. Tamam mı? <laughs> Arkadaşlar ödül benimmiş. Eylül fedakarlık etti.
Atarım ben. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar balonları patlatmaktan korkuyorum ama o kadar da yani ses çıkmıyor.
Evet arkadaşlar videomuz
Çok da kötü değil.
aynen. Eylül bir şeyler söylemek ister misin?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Yeah.